Evet, sınav senesinin bence %60'ı psikoloji. O psikolojiyi yönetemeyen insanlar gerçekten başarıya ulaşma noktasında büyük sıkıntılar çekiyor. Ve ben de aslında kendi sınav senemde zor şeyler yaşamama rağmen buna bakış açımı değiştirerek gerçekten bunları bir motivasyon haline getirip ben derece yaptım. Yani psikolojimi korudum. Delirmedim ki delirmek çok mümkün bence sınav senesinde. Her gün aynı şeyleri aynı zorlukta yapıyorsun. Hiçbir zaman kolaylaşmıyor. Belki daha da zorlaşıyor. Özellikle sınav yaklaştıkça bir güç bitiyor, efor bitiyor. Ama bunların hepsine bakış açını değiştirirsen gerçekten derece anlamında veya hayallerine, hedeflerine ulaşman anlamında büyük yol kat edeceksin. Bu videoda hem ben kendi sınav senesinde yaşadığım şeyleri anlatacağım. Hem de koçluk öğrencim Erman kendi başından geçenleri anlatacak ve biz psikolojimizi nasıl koruduk ve herhangi normal bir öğrenci psikolojisini nasıl koruyabilir, bunları anlatacağız arkadaşlar. Ve bu video aslında bence sınav senesi sürecinde belki çok izlenmeyecek bir video. Belki hani böyle 2 ayda 80 net arttırmak yazmadığımız için başlığa izlenmeyecek bir video ama bence en faydalı videolardan biri olacak arkadaşlar. O yüzden arkanıza yaslanın. Böyle yemek yerken veya böyle çay içerken böyle rahatladığınız bir an izleyin bu videoyu ve hep beraber başlayalım. Öncelikle arkadaşlar 0. maddemize, yani size soru sorduğum, yorumlardan cevabını beklediğim bir maddeyle başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar şu: psikolojinize 100 üzerinden ne kadar puanlarsınız? Bir de arkadaşlar sınav senesinin psikolojik kısmı yüzde kaç? Yani %60 psikoloji, eğer psikolojiyi başaran bir insan dereceyi yapabilir tarzında bir yüzde verin. Bir de 100 üzerinden kendi psikolojinize şu an kaç kaldı? Ne kadar kaldı depoda, onu merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar ben kendi sınav senemde gerçekten hani çok zor şeyler yaşadım. Bir yakınımı kaybettim 20 Aralık'ta. Sonrasında Mart ayına kadar ders çalışmadım. İşte kıza açıldım, red yedim, sonra geri kabul etti. Onunla kavgası var, arkadaşlık ilişkileri var, ailede kavga var. Ya da böyle netlerin artmama durumu var. Ne yapsam bir konuyu anlamama durumu var. Bütün hepsini yaşadım. Büyük ihtimal siz de çoğu şeyi yaşadınız buradaki şeylerden. Ve bunlara rağmen arkadaşlar ben şunu kendi motivasyonlarımı ve seneye ben bunları yaşamayacağım. Seneye ben böyle daha ekonomik özgür olacağım. Eve çıkacağım, ailemle kavga etmeyeceğim. İşte eve çıkacağım, arkadaşlarımla daha rahat vakit geçireceğim. Kendimi geliştireceğim tarzında, yani bunlardan kurtulacağımı düşünerek aslında motive oluyordum. Ve bunlara da aslında bakış açımı değiştiriyordum. Okuduğum kitaplarla veya sınav senesi terapiye gitmiyordum ama terapi gibi arkadaşlarım vardı. Gerçekten bana iyi geliyorlardı. Sizin olmayabilir tabii ki ama onlarla konuşmak veya kitap okumanız veya sosyal medyada bu tarz videoları izlemeniz size kesinlikle iyi gelecektir. Ama bu yaşadığınız şeylerin hepsini herkes yaşıyor ve bunların hepsi bitecek. Size yemin ediyorum bitiyor arkadaşlar. Bütün dertleriniz bitiyor, yerine yenileri geliyor. O yüzden bunları kafamızda büyütmek yerine tamam ben şu an bunu yaşıyorum ama ben bunlara rağmen başaracağım.
Ben bu süreci şu yüzden şu yüzden yaşıyorum. Yani üniversiteyi kazanmak veya başka bir amaç uğruna yaşıyorum. Bu amaca ulaştığımda bu problemlerim yer almayacak. Tabii ki başka problemleriniz olabilir. Bütün problemlerinizi silmeyeceğiz sonuçta. Ama bu problemlerim hayatımda olmayacak şeklinde ben kendimi motive ediyordum. Ve her şeye rağmen başaracağım diyordum arkadaşlar. Bu bence en önemli maddelerden biri. Her şeye rağmen başarmak. Yani ben sınav senesinde bir yakınımı kaybettiğimde onun benim sınav senem için verdiği emekleri biliyordum ve ben bunları zayi etmek istemedim. Ben mezuna kalmak istemedim. Ve ben bu yüzden arkadaşlar aslında gerçekten sıkı sıkı sarıldım sınav senesine ve kendi motivasyonlarıma, bu problemlerimin biteceğine sarıldım. Ve bu oradaki problemleri yaşamama rağmen ders çalışmak bile beni mutlu etti. Yani ben kendime şunu dedim: ya Mustafa neler yaşıyorsun ama hala ders çalışıyorsun, helal olsun sana diyordum arkadaşlar. O yüzden siz de neler yaşıyor olursanız olun gerçekten bunu demeye çalışın ve bu sizin başarınızı gerçekten inanılmaz değerli hale getirecek. O yüzden bütün gücünüzle arkadaşlar bu psikolojik güçlere rağmen, bu psikolojik kısma rağmen çok güzel bir şekilde dersimize çalışalım. Erman da arkadaşlar size çok güzel hikayeler anlatacak. Onun da tamamını izlemeyi unutmayın. Videoyu beğenip sorduğum sorulara yorum olarak cevap vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi sözü Erman'a bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Destek Al Koçlarından Erman Akıncı. Videonun da başlığından anlayacağınız üzere bu video YKS'nin biraz da böyle psikolojik kısmıyla alakalı olacak. Ben bu videoyu şey diye düşündüm. Hani kendi böyle başımdan geçeni anlatayım. O süreçte böyle psikolojik kısımlar olur. Onları ayıklarız ve bunları finalde böyle bir yere bağlarım. Umarım yapabilirim bunu. Neyse, lafı çok uzatmadan başlayayım. Şimdi kanalı takip edenlerin birçoğunun da bileceği üzere ben sınavı mezun senemde kazandım. Ve Mustafa'dan koçluk aldım. Bu sürece nasıl başladım, nasıl devam etti, nasıl bitti? Bitiş aslında belli de. Şimdi 12. sınıfta burası benim mezuna kalma sebebim. Yaklaşık 3-4 aylık bir hastane mevzusu oldu. Yani benim rahatsızlığım çıktı. Ben de mezun senesine başlarken dedim acaba bu tekrarlanır mı? Tekrarlanacak mı? Veya başka şekilde başka bir hastalık ortaya çıkar mı? Bu beni çok tedirgin etti. Çünkü çıkarsa psikolojik olarak toparlanamazdım. Mahvolurdum yani. Tabii ki de bunu çok dert etmedim. Mezuna kaldım. Çünkü kalmak zorundaydım. Çünkü benim potansiyelim bu değildi. Neyse. Mezuna kaldık. İyi, güzel, hoş. Ne yapacağız? Dershaneye mi gideceğiz? Koçluk mu alacağız? Veya ne bileyim özel dersle mi halledeyim? Bunları düşünürken aklıma bir şey geldi. Şimdi koronavirüs zamanı. Böyle hastalıklar vesaire vesaire, karantina. Birçoğunuzun annesinin babasında olduğu gibi hani şirketinde böyle personel azalması veya işten çıkarılmalar falan herkesin başına geliyor.
Benim yine 11 ya da 12. sınıfta başıma gelen bir olay. Bu sebepten dolayı ben dershaneyi bırakmak zorunda kalmıştım. Çünkü bütçe olarak bayağı zorluyordu. Şimdi dedim bu sene de başıma böyle bir şey gelir mi? Şimdi hastalığı tamam hallettik. Bu maddi sıkıntı, kitap alıyorsun. İşte dershaneye gideceksin, koçluk alacaksın. Yeni bir sorun yaratır mı? Dedim yaratırsa da artık halledeceğiz YouTube falan bir şekilde. Dedim ben yine dershaneyi de çok yine riske atmayayım. Gideyim koçluk alayım. Hem daha önce yapmadığım bir şey. Neyse Mustafa ile bir şekilde başladık biz. Götürüyoruz güzel güzel. Tabii ki de güzel gitmiyor. Şöyle güzel gitmiyor. Bu arada videonun başından hani söyleyeyim, psikolojik kısım tabii ki de yani koçluk güzel gidiyor. Sevgilisi olanlar bilir. İnişler çıkışlar her zaman var. Veya birçoğunuzun evinde böyle ailesel sorunlar oluyor. Yani evde bazen kaos ortamı, bazen böyle ne bileyim küslükler vesaire. Bu da öğrenciyi etkiliyor. Ben bugünlerde hani yine mezuna kaldığıma böyle hani kötü <laughs> şeyler beddua ediyorum. Hani ben niye mezuna kaldım ki, işte gitseydim bir yere falan. Yani bugünlerde beni çok zorlamıştı. Tabii ki de yine Mustafa ile bunları konuşuyoruz. İşte diyorum, anlatıyorum öyle böyle. O da sağ olsun hani kendini bana açma şeyi buldu. Ki ben o zamana kadar hep böyle düşünüyorum. Hani Mustafa YouTube'da görüyorsun işte ne bileyim bölümü güzel, okulu güzel. Ya diyorum işte ne güzel hayat var vesaire. Baktım yokmuş. Yani aslında herkesin sizin de olduğu gibi bir sorunu var hayatında. Baktım hani Mustafa da bana benzer sorunları var. Bakıyorum arkadaşlarımın da öyle. Yani kimse mükemmel değil. Bunun farkına varmam hani bu aile ve sevgili durumlarını çözmemde biraz daha yardımcı oldu bana. Onları biraz daha kolay atlattım. İlerleyen zamanlarda videonun başında söz ettiğim hastalık durumu geldi. Ne demiştim? Ben mahvolurum, psikolojik olarak biterim vesaire. Yeniden çıktı ve yine benim yaklaşık 1-2 ayımı götürdü. Psikolojik olarak da maddi olarak da beni çok zorladı. Fakat düşündüğüm üzere bitmedim. Çünkü bitemiyorsunuz. Bitemezsin. Çünkü mezunsun. Yapman lazım. Bu senin ikinci, üçüncü veya ne bileyim dördüncü şansın. Artık yani son olması lazım. Bunu diliyorsun. Bir şekilde Mustafa ile bunun da üstesinden geldik. Ve şu an işte size, bu videoyu izleyen kişiye hitap etme veya yardımım dokunabiliyor. Bu şansı elde ettim. Bu yüzden mutluyum da. Finale bağladık. Fakat nasıl bağlayacağız? Şunu demek istiyorum. Yaptığınız seçimler veya düşündüğünüz şeyler aslında ilk başta gözüktüğü gibi iyi ya da kötü olmuyor. Şöyle diyeyim. Başta zaten mezuna kalmayayım, yeniden tekrar ederse ne yapacağım vesaire dedim. Yeniden tekrar etti. Mesela bundan korkup mezuna kalmasaydım şu an burada olmayacaktım. Bu birincisi.
İkincisi dershane, koçluk, maddi durum. Dedim ki yani koronavirüs maddi durum sorun olmasaydı koçluk almayacaktım belki. Çünkü dershaneye göre daha ucuz diye bir bakıma tercih ettim. Koçluk almasaydım Mustafa olmayacaktı. Mustafa olmasaydı burada olmayacaktım. İkincisi de halloldu. Üçüncü kısım neydi? Üçüncü kısımda hani şu sevgili mevgili durumları olsun. Onlar da mesela yine aslında şey sayesinde oldu ya. Hani Mustafa'yla o sıralar çok ortak şeyler yaşadık. Belki ailevi, belki de ne bileyim sevgilisel durumlar mı desem. O bana bayağı böyle şey oldu. Tutunacaklar oldu yani. Hani mesela bu da aslında bir şansım benim. O an çok fazla ortak noktamız olan birisiyle tanıştım. Şu anda zaten onun İzmir'de evi var. Benim de Ankara'da evim var. Yani öyle güzel bir şey oldu. Yani bunların hepsi güzel şeyler. Belki de totalle baktığımız zaman şu an güzel gözüküyor ama kötüdür falan. Yani neyse. Beyin fırtınası yapmaya gerek yok. Çok da saçmalamayayım ben. Bence ana fikir belli oldu. Ana fikir belli olduğuna göre ben kaçayım. Unutmadan Destek Alın web sitesinde Erman Akıncı'yı görebilirsiniz. Ne bileyim, koçluk almak isterseniz oradan mail atmanız yeterli. Orada gerekli ulaşım bilgileri var. Mustafa da alta koyar diye düşünüyorum. Şimdiden ilk önce MSÜ'de sonra da YKS'de başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bol çalışmalar.